Herkese merhabalar. Şimdi içinde 34 tane bu şekilde villa olan bir projedeyiz. Hepsinin önünde havuzu var. Şöyle ortak havuzumuz mevcut. Güzel bir site. Geriş bölge, yani Koyunbaba'dan Geriş'e geçerken yol üzerinden yukarı doğru çıkılan bir yerde. Yaklaşık 1,5 kilometre kadar yokuş çıkıyorsunuz. 1-1,5 kilometre. Ondan sonra bu siteye ulaşıyorsunuz. Evler, villalar şöyle mütevazi bir şekilde. Yaklaşık 15-20 metrekare büyüklüğünde bir havuzu var. Böyle geniş bir mermer alan, şöyle bir dek alanımız. Ve buradan da ortak alana girişimiz var. Satılık olan ev bu. Biraz rüzgarlı bir güne denk geldi, kusura bakmayın. Evi beraber inceliyoruz. Eve yandan giriş de var ayrıca. Yukarıda da bir balkon avlusu var. Burada duş alanları. Burada böyle bir oda. Devam ediyoruz. Şık, güzel tasarlanmış bir ev aslında. Burada bir de ebeveyn banyomuz var. Evin elektrikleri kapalı olduğu için gösteremiyorum. Burada bir mutfak alanı, duş ve tuvalet mevcut. Burada bir odamız daha var. Şu arkası giyinme odası gibi düşünülmüş. Burası da saklama alanı. Burası da bahçeye açılıyor, havuzun olduğu yere. Evin masrafı yok gibi duruyor. Ufak tefek hasarlar var. Şöyle şeyler. Ama düzeltilmeyecek gibi değil. Üst kata çıkıyorum. Evin girişini de çekeyim. Bu şekilde bir yoldan yürüyerek eve geliyorsunuz. Kapı girişi burada. Burası zaten direkt salon. Buradan da balkon alanına gelebiliyorsunuz. Şu yandan havuz bahçeye iniş mevcut. Güzel geniş bir salonu var. Şurada sol tarafta ayna kullanılmış. Sanki diğer odaya geçecekmişsiniz gibi bir atmosferi var ama değil. Mutfağını gösteriyorum. <clears throat> Güzel kaliteli ufak bir mutfağı var. Burada güzel bir orta masa mevcut. Şöyle bir balkon alanımız var. Balkonda oturduğunuzda şu şekilde bir ön balkonu gösteriyorum.
Şöyle bir de deniz manzarası mevcut. Deniz manzarasını aşağı yukarı böyle görüyorsunuz. Gerçekten. Aynı benim gördüğüm gibi. Geniş açıya alıyorum tekrardan. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.